Ya bana bak dahi çocuk. Sen piyasada yokken biz Nur'la bu sınavlardan geçiyorduk. Öyle arkadaş ayağına ortalık karıştırmalar falan tutmaz yani. Hiç boşuna yorma kendini, tutmaz.
Sana şöyle bir bakıyorum da acaba o sınavlardan kaçla geçtiğiniz çok merak ediyorum.
<laughs> Ya notumu verecek olan sen değilsin bir kere. Onu dahi kafana yaz da.
Yiğit, Nur'un deyimiyle alt tarafı bir yemek yedik. Kendinden bu kadar eminsen bu halin ne?
Ne var ki halimde benim? Ha? Yani eğer bir şey varsa da o senin yüzünden değil. Nur Hanım'ın yüzünden. Onun abuk sabuk konuşmaları yüzünden.
Abuk sabuk. Beraber olduğun kadına karşı ne kadar da saygı dolusun böyle.
Ha güzel. Ha, iyi iyi tabii tabii. Buradan yürüyorsun değil mi? Ha? Buradan yol yapıyorsun Nur'a.
Önemli olan benim Nur'a nereden yürüdüğüm değil. Nur'un nereye yürüdüğü.
Ya önemli olan şu anda benim nereye yürüdüğüm. Ben de direkt senin üstüne doğru yürüyorum.
Şu anda yakama yapışmamak için kendini zor tutuyorsun değil mi?
Ne o? Ucuz kurtulmaya çalışıyorsun galiba.
Haklısın. Tabii şu anda benim yerimde başka biri olsa tehditler çoktan bitmiş, yumruklar konuşmaya başlamıştı.
Şimdi daha iyi kafanı çalıştırmaya başladın.
Senin de kafan çalışıyor bak. Hala yumrukların konuşmadı.
Ya bak sen gene de fazla güvenme kendine.
Biliyorsun ki bana bunlarla gelemezsin Yiğit. Bu yüzden ne yapacağını bilemiyorsun. Senin için tehdit miyim, risk miyim? Benimle ilgili hiçbir şeyden emin değilsin.
Ya sen kendini bu kadar büyütme, çakma dahi. Kimsen kimsin lan? Benim adım Yiğit Kozan. Ben kendimden eminim bir kere.
O zaman bir şeyden daha emin ol Yiğit. Ben, benden öncekilere benzemem.